Bugün keşkek yapıyorum. Yarım kilo buğdayım var. Şöyle beş tane budum var. Bunları böyle koyuyorum. Bir kilo var. Biraz daha ilave edebilirim, az gelebilir. Altını yakıyorum. Buğdaylarım pişiyor tavuklarımla beraber. Şimdi bunları birazdan ezeceğim, döveceğim. Tavuklarım pişti, keşkeğin üstüne verdim. Şimdi bunları dideceğim, döveceğim. Çok güzel servis yapacağım. Diktim içine. Hiç kalmadı. İpil ipil oldu. Şimdi servis yapacağım. Keşkeğim bitti. Bitirdim. Keşkeğimiz servise hazırdır. Tereyağını da döküyorum. Servise hazırdır.